Gidince başlıyoruz. İnanılmaz gerçekten. Uçak efsaneydi. Gerçekten hani herkes dilinde zor. İnanılmaz bir şey. Mükemmel.
Yapmamız gerekiyor yani.
Yani metrobüse şöyle oldu. Enes vasıtasıyla kulaklıkla haberleştik. İlk önce ben Enes'ten talimatla yukarı, Enes'in el yardımıyla yukarı tentene çıktım. Tentende kulaklıkla Enes'le haberleşiyorduk. Artık işte kanka geldi mi metrobüs, gelmedi mi? Çünkü orada ince bir hesaplama var. Metrobüsün eğer o şeridine denk getiremezsem, ortasına falan düşersem, metrobüs hareket halinde olursa ben çok kötü bir sıkıntıya düşerim. Düşerim yani, oradan pertim çıkar. O yüzden kulaklıkla çok güzel bir şekilde irtibatta kaldım, iletişimde Enes'le. Çıktık, direkt atladım. Enes metrobüsün yanaştığını söyledi bana. Atladım. Ona da söyledim. O da bindi içeriden. Ben de yukarıdayım. Enes içeriden şoföre bakıyor. Hani temkinli mi, şu yolculara bakıyor vesaire, bana bilgi veriyor içeriden. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Ben yukarıdaydım. Rüzgar çok aşırı derecede fazlaydı. Sesim Enes'e hiçbir şekilde gitmiyordu. Enes aşağıda, benden haberi yoktu. Hani neyse ki bir sıkıntı olmadı. Sonuna kadar Merter'den bindik. Edirne Kapı'da indik.
İndiniz. Neler hissettiniz kardeşim?
Ya adrenalini gerçekten doruklarında yaşadım. Heyecanı, aksiyonu gerçekten mükemmeldi ama bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum yapmalarını. Ki zaten yapılacak da bir iş değil, vukuat bu yani bildiğin. İllegal bir şey. Yapmayın yani. Ama ben işte işim gereği, ekstrem sporlara işim olduğu için, insanlar beni de sinyor taklacı olarak bildiği için de hani takipçilerim istedi, ben de kırmadım, yaptım. Gerçekten de çok heyecanlıydı. Yani saçım yokken bilen o heyecanla saçımı böyle yana savuruyordum. Yani gerisini siz düşünün.
Eyvallah. Enes, sen ne söyleyeceksin?
Şimdi ilk başta biz metrobüse girdik, kartı falan bastık. O sıra tabii çekimler yapıyoruz. Ondan sonra metrobüs yaklaştı ve o sıra el hareketime direkt ben sinyoru yukarı çıkardım. Daha sonra kulaklıkla başlıyorduk. Kulaktan sesi falan gelmedi hiç bana yani. Aşağıda sinyordan hiçbir haber alamıyordum. Daha sonra metrobüs durdu. Sinyora in dedim. İndi. İndiği anda zaten tenteye yakın değildi. Yere düştü sinyor. Ondan sonra kulaklığını falan aldık. Koşa koşa çıktık oradan. Tabii korktuk yani.
Metrobüsten inerken de yani bildiğiniz indim. Kendim top nasıl seker ya, ben onu öyle sektim. 2-3 kez böyle havada böyle oldum. Kulaklıklarım düştü. Ben kulaklıklarımın düştüğünün farkında bile değilim. Oradaki abla yerden aldı kulaklığımı, bana verdi. Oğlum sen nereden atladın? Yukarıdan dedim abla. <laughs> Kadın şoka girdi yani. İnsanlar da hayretler içerisinde. Gerçekten.
Bunu yapmak?
Yani bundan önce yapan olmuştu. Bunu ben daha önce yapacaktım. Fikir olarak da benim aklımda vardı da işte nasip, zaman, mekan falan derken şimdi oldu. Akşam yapacaktım gerçi. Çünkü yasaklar 21'den sonra olduğu için olmadı. Metrobüs seferleri saat 8'den sonra iptal olduğu için gündüz yapmaya karar verdim ve insanların olmadığı boş saatlerde. Özellikle boş durak Merter.
Şu an indik ama <laughs> bir de bunun çıkışı var. <laughs> Reisler şimdi üstüne çıkacağım. Şöyle şu şekilde. Enes bana destek verecek. Eğil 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 eğil. Oğlum dur lan iyice aç. Enes sesim geliyor mu? Yattım. El kaldır bari önde dursun. Atladım. Oğlum çok iyi. <laughs> Enes oğlum. <laughs> Çok iyi. Enes ben çok iyiyim burada. Oğlum çok iyi. Reisler efsane. Oğlum çok rüzgar var lan. Oh my god. Oğlum kameraya bak. Rüzgar şu an rüzgar var. Tamam zaten direkt bir durakta ineceğiz. Hemen durduğu zaman bana söyle. İniyorum. İneyim mi? Hepsi mi?
Nereden atladın sen ya?
Yukarıdan. <laughs> What the fuck? Çok iyi. <laughs> Ben tamamladık.
Oğlum baksana kulağım.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok felaket. Çok mesafe çok fazlaydı.
Arkadaşlar içeride var ya, yemin ederim inim inim inliyorum. Sesi gelmiyor. Bir şey olacak diye korktum.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Kur'an çarpsın böyle bir rüzgar yok bak. Dudağım var kupkuru oldu lan.
Rüzgar çok mu geliyor da?
Felaket oğlum. Karşıdan metrobüsün şoförü beni görecek diye var ya inim inim inledim.
Şu an o zaman başardık ha.
Okey.
Arkadaşlar bir gün o zaman.
Oğlum çok iyi lan.